Merhaba arkadaşlar. Bugün Elif Mimi'nin ve sizlerin uyuması için çok güzel bir masalım var. Hadi bakalım, herkes yatağa, masal başlıyor. Masala başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Elif ve Mimi sizi çok seviyor. Bir varmış bir yokmuş. Gökyüzündeki yıldızların birbirine göz kırptığı, gecelerin masal gibi olduğu küçük bir kasabada minik bir çocuk yaşarmış. Bu çocuğun adı Mira'ymış. Bir sabah Mira elmasını ısırırken bir şey fark etmiş. Öndeki küçük süt dişi hafifçe sağa sola sallanıyormuş. Mira şaşırmış, parmağıyla hafifçe dokunmuş. Biraz garip bir hismiş ama hiç acımamış. Dişimizin sallanması kötü bir şey değildir. Bu, büyüdüğümüzün işaretidir. Bir iki gün boyunca Mira'nın dişi biraz daha sallanmış. Sonunda bir akşamüstü Mira gülümserken minik diş pıt diye düşüvermiş. Mira dişini avucuna almış. O kadar küçücük, o kadar sevimliymiş ki inci gibi bembeyaz görünüyormuş. Mira dişine çok iyi baktığı için dişi tertemizmiş. Diş perisi böyle temiz dişleri çok severmiş. Mira o akşam yatağına gitmeden önce çok heyecanlıymış. Herkesin anlattığı gibi dişini yastığının altına koymuş. Diş perisinin gelip gelmeyeceğini merak ediyormuş. Mira kalbinde bir dilek tuttu. Diş perisinin gelmesini. Sonra gözlerini kapatmış ve usulca uykuya dalmış. Gece yarısına doğru Mira'nın odasında bir hareket başlamış. Pencerenin arasından yumuşak, ay ışığı gibi bir parıltı süzülmüş. Derken incecik kanatları ışık saçan bir diş perisi odanın içine girmiş. Kanatlarından yere minicik yıldız tozları düşüyormuş. Peri Mira'nın yanına sessizce uçmuş. Periler, uyuyan çocukları uyandırmamak için tüy kadar hafif adımlarla yürür. Diş perisi Mira'nın yastığını kaldırmış. Minik süt dişini bulmuş. Diş perisi dişi ellerine alınca birden etraf hafifçe parlamış. Çünkü her süt dişinde küçük bir sihir parçası bulunur. Çocuklar büyüdükçe bu minik sihir de dişlerde toplanır. Diş perisi çok mutlu olmuş. Ne güzel bakmış bu çocuk dişine, demiş. Sonra yastığın altına mini minnacık bir kese bırakmış. Kesenin içinde parıldayan bir hatıra taşı varmış. Sabah güneşi doğarken Mira gözlerini açmış. Yastığının altına uzanmış.
Ve birden sevinç çığlığı atmış. Diş perisi gelmiş. Gerçekten gelmiş. Kesenin içindeki parlak taşa bakmış, ışıldadıkça daha çok gülümsemiş. Mira annesine koşmuş. Bak anne, dişime iyi baktığım için diş perisi bana teşekkür etmiş. Annesi de gülümsemiş. Demek ki dişlerini fırçalamayı hiç aksatmamışsın. Aferin. O günden sonra Mira dişlerine daha da özen göstermiş. Her sabah ve her akşam iki dakika boyunca dişlerini fırçalamış. Ne zaman aynaya baksa gülümsemesi daha da parlıyormuş. Ve her sallanan yeni dişi ona küçük bir heyecan daha getiriyormuş. Bir masalın daha sonuna geldik. Yeni masallardan haberdar olmak için bizi takip edin. Elif ve Mimi uyudu. Hadi bakalım. İyi geceler çocuklar.